Ne yapıyoruz biz? Böyle oyun takıldı. Köprüye giden yok abi. Ananı avradını oldum ama bir şey hasar yemedim. Source ve High'ı biraz kısıp medium'u yükseltebilir misin? Oğlum manyak mısınız? Twitch'in o kendi teknik ayarları. Onu yapmam için buradan kalk, helikoptere bin. Git ta San Francisco'ya kadar helikopterle. Yani helikopterle de Atlantik'te bile benzin ikmali yapmamız gerekiyor. O derece bir durum var yani. Adamlara söyle kapıda bekle. Giriş kartı oluştursun. Güvenliği geç. İçeriden bütün vanaları çevir. High'ı düşür. Medium'u arttır filan. Bunlar zor işler. Yani Panter mi? Mesela sen de bütün her şeyi Alman. Ben abi o zaman CDC dersem küfredersin sonra bana. Niye bu herif CDC aldı? Alman mürettebatı CDC'ye koymaya çalışıyorum. Fransızca yazılar okuyamıyorlar. Eksi 140'la oynuyor mürettebat. Mermi atışım 26 saniyede bir. Nişanım da 3.8. 100 metrede 38 metre sapma var.
Trak al.
Alamadım.
Merhaba canım.
Kaç tane var anasını satayım? Alp'e ne oldu ya?
Fuck. He, IS-7 he. Bye bye. Surprise motherfucker. Artık gidiyorum ben ya. Uh-oh. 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 Ah! Of!
Ah. Oh. HE mermiyi derince içine çek, üfle. Derince çek, üfle. Ferahla. Her şey FV'de. <laughs>